Merhaba sevgili seyirciler. İşte yeni bir hafta ve yeni bir Ege'nin ince uzun yolları programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu hafta geldiğimiz yer, gideceğimiz güzergah o kadar güzel ki aslında programı seyrederken ah ah dedirtecek tarzda bir program hazırlamaya çalışacağız. Şimdi ilçenin, daha doğrusu yerleşim yerinin tam merkezi noktasındayız. Arabamızdan indik ve Kula'ya, evet yanlış duymadınız, Kula'ya gelmeden önce sizlere bir merhaba diyelim istedik. Kula'nın girişindeyiz. Kula denizden yaklaşık altı yüz elli yedi yüz metre yükseklikte ve İzmir'den tam yüz kırk beş kilometreye varan bir uzaklığa sahip. Çok uzakmış gibi gözüken ama İzmir'e çok yakın olan bir yerdeyiz. Şimdi Kula'ya doğru gideceğiz. Kula da bizleri neler karşılayacak, nelerle karşılaşacağız açıkçası bilmiyoruz. Ama duyduklarımızla, bildiklerimizle ya da bize anlatılanlarla Kula hafızamızda az da olsa bir yer etti. Biz ne kadar yer ettiyse etsin gidelim, tam kırk beş dakika boyunca sizi size Kula'yı aktarmaya çalışalım. Şimdi koltuklarımıza oturalım, istirahatımızı yapalım, çaylarımızı, meşrubatlarımızı içelim ve deyin ki Kula beklemeli. İşte Ege'nin yolları, ince uzun yolları Kula'dayız. Hadi bakalım hep beraber Kula'ya doğru gidelim.
İşte Kula'nın tam merkezindeyiz. Daha doğrusu gerçekten can damarındayız. Bir insan vücudu olarak düşündüğümüzde burası insanın kalbi ne kadar önemliyse Kula'nın da kalbi diyebiliriz. Çünkü burada ticaretin, canlılığın, sosyal yaşamın ee, tam merkezi. Buradan hemen dershaneler, bankalar, okullar, hükümet konağı, belediye binası, ticari yaşam, sosyal yaşam, kısacası Kula'nın Kulalıları bulacağı ve göreceği en güzel yerlerden bir tanesi. Şimdi buradan biz e, şehir merkezinin içlerine doğru gideceğiz ve gerçekten de büyük şehirlerde aslında görmek isteyip göremediğimiz ya da bazen görüp de dikkatlice inceleyemediğimiz nice güzellikleri Kula'da yaşayacağız. Kula tarihiyle ama bir o kadar da tarihi dokusunu günümüz Türkiye'sine, günümüz ülkesine yansıtmış olan güzelliklerle dolu. Hemen arkamda çok tatlı su sesleriyle sizlere Kula'dan selam verirken şimdi Kula'nın iç sokaklarına, ara sokaklarına ama mimarisi bozulmamış o güzel dokulara hadi bakalım hep beraber turlayalım. Evet, e, biraz yardım edelim dedik ama bizim yardımımız da olmuyor çünkü zor bir zanaatın, zor bir mesleğin yanındayız. Kula'da böyle çarşıyı dolaşırken hakikaten belki de nesli tükenmekte olan bir meslekle beraberiz. Kalay mesleğiyle beraberiz ve Şerif Ustam'la beraberiz. Merhaba Şerif Ustam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı işler diliyorum. Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Evet, e, şöyle başlayalım dilerseniz. Siz çocukluktan mı kalaycı olmaya karar verdiniz yoksa bir e, aileden gelen bir meslek miydi?
Evet. Aileden dedem kalaycıydı. Oradan gelen bir meslek. Daha da ileride devam ediyoruz.
Evet, zaten mekanınıza geldiğimiz zaman dikkatimizi çeken bir şey var. Şurada hemen Kalaycı Mustafa yazıyor. Dedeniz herhalde.
Babam.
Babanız, onun da e, babası.
Evet.
E, o tabela çok eski bir tabela sevgili seyirciler. yetmiş seksen yıllık bir tabela. Peki siz iki kardeş sürdürüyorsunuz mesleğinizi.
Evet.
Sizden sonra devam edecek.
Yok, hayır.
Evet. Şimdi kalay nedir?
Bir oradan başlayalım isterseniz.
Kalay
Çünkü sanırım yeni kuşak kalay diye sorduğunda pek bilmezler.
tabii şimdi büyük yerlerde bilinmiyor. Bizim buralarda kırsal kesimde biraz daha kullanılıyor. Ee, hayvancılık çok olduğu için mecburen kullanıyor yani. Ama bu börek sinisi.
Bu bakır.
Bizim kullanılan, evet bakır.
Tamam, bakır ama değil mi? Yani bakıra kalay yapılıyor.
Tabii bakır. Bu börek sinisi. Bizim kullanılan meşhur su böreği. Onun tepsisi bu.
Buna ne yapacaksınız? Mesela ne, ne oldu bunda şimdi? Bozuldu mu, ne oldu?
Şimdi tabii e, kızıllaştı.
Kalayı mı gidiyor?
Kalayı çıkıyor.
Tamam.
Zamanla kullanı kullanı çıkıyor. Temizlendi. Şundan kalaylanacak şu anda.
Peki. Şimdi kalaya geçeceğiz ama geçmeden önce e, madem Kula'dayız merak ettim. Kula'da kaç kalaycı var? Kaç kalaycı vardı?
Şimdi daha önceden otuz iki esnaf vardı Kula'da.
otuz iki kişi bu işi yapıyordu.
Evet, bakır ve kalay olarak yapıyordu.
Hmm.
Şu anda dört kişi kaldı.
dört kişi kaldınız.
En genci de benim.
<laughs> Maşallah, zaten gençsiniz. Peki o zaman kardeşinizle beraber e, Mehmet Ustam'dı değil mi?
Evet.
Mehmet Ustam'la beraber şimdi bunu mu kalaylayacağız? Hep beraber kalaylayalım bakalım, kolay gelsin.
Evet, bunu kalay. Sağ ol.
Leblebi. Aslında leblebi deyince aklımıza hani derler ya, lep de sana Çorum'un ilçelerini sayayım. Fakat aslında leblebi deyince aklımıza neden Çorum gelir? Ya da neze, neden Serinhisar, Denizli Serinhisar gelir bilemeyiz. Aslında leblebinin orayla da çok iyi bağlantısı var. Ama biz Kula'dayız. Kula deyince aklımıza neler geliyor? Bir de leblebinin gelmesi lazım. Neden mi? Yanımızda çok değerli bir beyefendi var. Merhaba amcacığım.
Merhaba.
Nasılsınız? Tanıyalım önce sizi.
Ben Lütfü Bozkurt, bin dokuz yüz kırk ikiden beri bu mesleği çalışmaktayım.
Peki. Ben doğru mu söyledim? Leblebi deyince e, Kula'yla bağlantısı nedir? Bununla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Şimdi leblebi ülsere karşı e, faydaları var. Midenin suyunu alır. Ondan sonra diyelim, tabii tabii.
Peki Kula'yla bağlantısı nedir?
Kula çok eskiden yani imalatçıyız biz.
Kimse tanımıyor ama.
Ama zamanında bizim büyüklerimiz masraftan kaçtıkları için, televizyonlarda reklamını yapamadıkları için tanıtamadık yani. Ancak sizin vasıtanızla tanıtabiliyoruz yani.
Peki o zaman Kula deyince aklımıza leblebi de gelsin mi?
Leblebi gelir, şekerli pidesi gelir, peksemeti gelir, ekmeği de gelir. Yani köy ekmeği, yani kulağımızın meşhur.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben bin dokuz yüz kırk ikiden beri devam.
bin dokuz yüz kırk ikiden beri.
Evet.
Allah maşallah, kaç yaşındasınız?
yetmiş bir yaşındayım.
yetmiş bir yaşındasınız. Allah nice güzel uzun ömürler versin.